Evet arkadaşlar, merhabalar herkese, Uykusuz Kodlama kanalına hoş geldiniz. Bugün çekeceğimiz konu, yani ele alacağımız konu e, JavaScript Query Params. Yani Query Params nasıl göndeririz, bunlarla nasıl işlemler yapabiliriz? Bunun hakkında minik, e, oldukça kısa ve özetleyen bir örnek yapacağız. Hadi hemen başlayalım. Ben bir tane dosya oluşturdum. on dördüncü projemiz olacak bu. index nokta H T M L dosyamızı oluşturuyoruz. Hemen ardından buraya script nokta J S dosyamızı açtık. Her zaman yaptığımız gibi ve style nokta C S S dosyamızı oluşturuyoruz. Şöylece hemen Emmet eklentimizle H T M L'imizi oluşturduk. Link tagimizi açıyoruz. Style nokta C S S'i tanımladık. Şimdi body'nin en altına doğru iniyoruz. Burada da script dosyamızı tanımlayacağız. Hemen şöyle script nokta J S diyoruz. Bir formatladık. Düzenli durması için. Title'ımızı şey yapalım. Uykusuz kodlama, uykusuz kodlama query params olsun ismi. Bir de başına JavaScript yazalım. Olmazsa olmazımız, onu da ekleyelim. Şöyle boşluk attık. Evet, şimdi şunu kaydetmeden önce hemen konsolumuza dönüyoruz. Console nokta log yazdım. Buraya da şey diyelim, selam diyelim test amaçlı. Ve style nokta C S S'imize gelip C S S'imizi bir resetliyoruz. Margin sıfır dedim. Padding sıfır dedim. Box sizing border box dedim. Body'ye de yine tam ortalanmasını istediği için display flex dedim. Align item centers, justify content centers dedim, center dedim. Ardından da height'ine de yüz V H diyorum. Ve C T R L, K ve S tuşlarına basarak hepsini aynı anda kaydedebiliyorum bu sayede. <clears throat> Evet, böylece açtım. Hemen konsolumuzu açalım. Bakalım, evet, burada selam geldi. Herhangi bir problem yok. Selam yazısını görebiliyoruz. Hemen e, H T M L'imizi test edelim. Yine selam yazdık. Tam ortaya geldi istediğimiz gibi. Ondan yana da bir sıkıntı yok açıkçası. Şimdi hemen diğer işlemlerimize geçeceğiz. İlk olarak ne yapalım? İlk olarak üç tane kart yapısı oluşturalım. Bunun için bir tane container açıyorum. Şöyle bir tane container açtım. Nokta card dedim. Sonra da nokta card content isimli bir tane daha div açtım bunun içine. Buraya da bir tane H iki tag'i açtım. Buraya da şey diyelim. Ne diyelim mesela? Benim ismimi yazmayayım direkt. Hatta frontend developer diyelim bir tane. Şöyle kartımızı oluşturduk. Bakalım. Tamam, kartımız bu şekilde hazır. Şimdi nokta container diyorum. Display flex dedim. Flex direction row diyelim. Flex wrap wrap diyelim. Yani e, responsive olsun diye. E, küçük cihazlar direkt kartlar aşağı inmesini istiyorum. Sonrasında nokta card diyorum. Kartımıza bir böyle bir e, width verdim üç yüz piksellik. Height'ine de dört yüz piksel diyelim. Border'a da bir piksel solid Bir piksel demeyi unuttuk. Bir piksel solid black diyelim. Şöyle C T R L K ve S tuşlarına bastım. Tekrardan kaydettim. Evet, şöyle bir görüntü geldi. Şimdi bir de kartta bunları ortalamak istiyorum. Text align center dedim. Hatta tam ortasında olmasını istiyorum. Display flex, yine flex layout'unu kullanıyoruz. Şöyle tam ortaladım. Evet, şimdi bakıyoruz. Tam böyle bir basit, minik, e, hiçbir özelliği olmayan bir kart yaptık. Hatta bir tık daha güzel dursun istediğimiz için yirmi piksel diyoruz. Şöyle kenarlarını da biraz yumuşattık. Ve H iki tagine de tüm H iki taglerine verelim bunu. Zaten başka H iki tagimiz olmayacak. Ee, bir nokta beş rem dedim. Tamam. Font weight'ine beş yüz diyelim, yani font kalınlığına, ya da altı yüz olsun. Şöyle bıraktık. Hemen altına da bir tane, e, P tag geçiyorum. Buraya da lorem on dedim. Şöyle bir görüntü aldık, evet. Hatta bunun P tagine de bir margin verelim. Birazcık şey olsun. Nokta card P dedim. Margin top diyorum. Bir rem dedim. Bunu da kaydettim. Evet, aralarında minik boşluk oldu. Şimdi bu kartları çoğaltalım. Tek tek yazmak yerine hemen kopyalıyorum. Eğer e, div etiketinin nerede bittiğine emin olamazsanız direkt böyle yapıp böyle de kopyalayabilirsiniz. E, şöyle direkt aldım. üç tane yan yana kartı dizdim. Hatta kartların arasında da minik bir boşluk veriyorum. Margin dedim, sıfır dedim, on piksel dedim. Şöyle aralarını açtım. Ee, şimdi bu frontend developer'da bu backend developer olsun. Bu da project manager olsun. Tamam. Frontend developer, backend developer, project manager. Evet, üç tane kartımız yan yana dizildi. Şimdi ee, bunun hemen böyle üstüne de bir tane daha div açtım. Buraya da H bir tag'i verelim. Uykusuz kodlama dedim. Tekrar query params diyelim. Şöyle bıraktık. Tabi body'ye biz display flex deyip flex direction column demediğimiz için hepsi yan yana diziliyor. Tamamdır, onu da yaptık. Buraya da şey diyelim. Ee, container first diyelim. Şöyle container first dedik. Şuraya hemen yerleştirelim. Buraya da margin bottom iki rem diyelim. Şöyle bıraktık. Neden görmedi? Çünkü index nokta H T M L'i kaydetmedik. Tamamdır. Böyle bir görüntü oldu. Hatta üstüne de bir tane header ekleyelim. Header'ımız da burada olsun. Ee, buna da şey diyelim. Ee, içine bir tane span açalım. Header olsun adı. Yani şu an bir header yapmıyoruz. Hatta direkt ben bunu kaldırıyorum. Hiç bununla uğraşmayalım. Direkt olduğu gibi devam edelim. Şimdi arkadaşlar, evet. E, burada görüldüğü üzere şunları önce bir temizliyorum. Açıkçası bunlar benim takıntım, boşluk olmasını çok fazla sevmiyorum. Neyse, şimdi hemen bakalım. Şimdi üç tane kartımız var. E, Frontend Developer, Backend Developer ve Project Manager olarak. Şimdi biz istiyoruz ki query params gönderelim e, ve gönderdiğimiz paramslarla bunların iç sayfasını oluşturabilirim. Bilelim. Şimdi ne yapacağız? Belki oluş kafanızda fazla oluşmamış da olabilir. Hemen şimdi bir tane iç sayfa oluşturarak başlayalım. Mesela şey yapalım. <clears throat> Hmm, detail page diyelim. Nokta H T M L diye bir tane sayfa açtım. Ee, hemen şuraya da tekrar uykusuz kodlama dedim. Aşağı doğru iniyorum. Buraya tekrar style tagimizi ekledim. Aşağı iniyorum. Script nokta S R C'ye geçtim. Burada script nokta J S'i tanımlıyorum. Hatta buraya şey diyelim. Detail page nokta J S diyelim. Çünkü bunun e, JavaScript dosyası ayrı olmak zorunda. Create file diyorum. Evet, böylece hemen kaydettim. Şimdi e, bizim üç tane bireyimiz var burada. Bir tane frontend developer, bir tane backend, bir tane de project manager'ımız var. Ee, her biri için ayrı ayrı sayfa yapmanın, yani oturup H T M L'de işte frontend developer nokta H T M L, backend developer nokta H T M L diye yapmanın pek bir mantığı yok. Ee, bizim yapacağımız işlem e, gayet basit. Ee, şöyle yapacağız direkt bunu çözmek için. E, query params'ları kullanacağız. Yani her birinde bir I D göndereceğiz. Mesela frontend developer'ın I D'si bir numaralı olacak. Biz bir numaralı I D'yi gönderdiğimiz zaman e, diğer sayfada şu üst kısımda şöyle bir görüntü olacak. Soru işareti eşittir bir. Yani ya da I D eşittir bir. Artık biz nasıl gönderirsek onu da şimdi birlikte karar vereceğiz. Ee, gönderdiğimiz I D'lere göre yani her birinin I D'si olacak ve diğer sayfaya gittiğimiz zaman işte yukarıdan hemen bakacağız query params'tan, U R L üzerinden. İşte burada atıyorum ne yazıyor? Soru işareti eşittir bir yazıyor. A diyeceğiz, bu bir numaralı I D. Array'den gideceğiz. Frontend developer mesela bir numaralı I D diyelim. Onun hemen bilgilerini direkt çekip array'imizin içinden hemen ekrana yazdıracağız. Ya da iki numaralı I D geldiği zaman da backend developer'ın bilgilerini keza alacağız. Tek yapacağımız işlem bu. Yani her birini tek tek H T M L sayfası oluşturmak yerine. Hadi hemen bunu yapmaya başlayalım. Şimdi script nokta J S dosyamızı açıyoruz tekrardan. Script nokta J S dosyası index nokta H T M L'e bağlıydı, bunu biliyoruz. Şimdi bir tane fonksiyon oluşturuyoruz. Function dedik. Aa, mesela ne diyelim? Go developer detail dedik. Şöyle diyelim. Ya da şey diyelim. Ee, detail open detail page diyelim. Şöyle oluşturduk burayı. Buraya bir tane num alalım ya da I D diyelim. Daha anlaşılır olsun. Şöyle şunları açtım. Tamam, şöyle daha düzenli olur. Let params dedim burada. Eşittir new U R L search params diyorum. Şöyle bir tane parantez açtım, kapattım. Burada JavaScript'te diyoruz ki biz ben query params tanımlaması yapacağım. Yani search params'ı params'ı tanımlayacağım diye bildiriyoruz. Sonrasında tek yapmamız gereken params nokta append diyorum. Append'in anlamı da burada eklemek demek. Ben params'a I D ekleyeceğimi belirtiyorum burada. Ve sonrasında I D diyorum. Bize yukarıdan gelecek olan işte burada on click ile basacağımız zaman bir, iki, üç, dört artık I D ne gelecekse bu e, onu belirtiyor. Sonrasında window nokta location nokta href diyorum. Yani burada da sayfa değiştireceğimi JavaScript'te belirtiyorum. Ve diyorum ki burada detail page nokta H T M L artı dedim. Ondan sonra buraya bir tane soru işareti ekledim. Artı params nokta toString. Burada da params'ı string'e dönüştürüyorum. Hemen burada fonksiyonumuzun ismini kopyalayalım.
Ve dönelim. Burada direkt kartlarımızın üstünde bence tanımlamamız yeterli olacaktır. On click dedim. Hemen burada bir diyorum. Frontend Developer'ın I D'si bir olsun. Aşağıya indim. Burada da iki diyorum. Burada da üç diyorum. Evet, her birini kaydettim. Burada script dosyamı kaydediyorum. Hemen şimdi dönelim. Bakalım konsolumuzu da açalım, eğer bir hatayla karşılaşırsak bunu görebilelim. Burada Frontend Developer'a tıkladım. Evet, burada görüldüğü üzere tam size daha demin anlattığım gibi detail page nokta H T M L soru işareti I D eşittir bir. Çok güzel. Backend Developer'a tıklıyorum. Burada ise detail page nokta H T M L soru işareti I D eşittir iki. <coughs> Project Manager'a tıklıyorum. üç. I D'sinin üç olduğunu belirtiyor. Gayet güzel çalışıyor. Yani biz bir sayfa üzerinden üçünün de datasını şimdi alabileceğiz. Ee, tabii biz bunu mock data üzerinden, yani oluşturduğumuz bir tane array üzerinden yapacağız. Şu an bir A P I ile çalışma yapmadığımız için. Ama A P I ile çalıştığımız zaman aynı mantıkta ilerliyor. Şimdi detail page kısmına geçiyoruz. Ee, burada ise diyoruz ki let U R L params dedik. Eşittir new dedim. U R L search, search params dedim. Daha deminkinin aynısı. Window nokta location nokta search diyorum. Noktalı virgülümü ekledim. Sonrasında let I D dedim. U R L params nokta get I D dedim burada da. Yani burada I D'yi al alacağımı belirttim. Denemek için ilk baş console nokta log I D diyorum. Önce bir test edelim bakalım. Birebir bir şekilde gelecek mi? Tekrardan konsolumu açtım. Tıkladım. Evet, I D'min bir olduğu geldi. iki olduğu geldi. üç olduğu da geldi. Gayet güzel bir şekilde çalışıyor. Yani herhangi bir problem yaşamıyoruz bu konuda. Evet, o zaman bizim şimdi yapacağımız şey bir array oluşturmak. Ee, fakat telefonum çaldığı için sizden izin isteyeceğim. Evet arkadaşlar, çok pardon herkese. Şimdi kaldığımız yerden devam edebiliriz. Ee, şimdi tekrar detay sayfamıza dönüyoruz. Detay sayfamızı açtık. Burada da tekrar detail page nokta J S yani JavaScript dosyamıza döndük. Bir numaralı I D'de olduğumuzu gösteriyor bize. Console nokta log'u silebiliriz. Şimdi bir tane ee, şey oluşturalım. Bir tane array oluşturalım. Mesela şey diyelim buna da. Ee, developers diyelim. Let developers diyelim mesela. Şöyle ekledik buraya. Bir tane array açtık. İçine ardından objeler tanımlayacağız. İlk objemiz I D'si bir olsun. Burada frontend developer'ı tanımlayalım. Mesela şey olsun. Direkt name diyelim. Hatta şöyle diyelim. Title diyelim. Hemen şuraya açalım. Frontend developer olsun. Ee, description diyelim buraya da. Buraya da şey yazalım. Lorem ipsum diyelim. Buraya bir tane virgül attım. Tek tek yazıp zaman kaybetmemek için hemen şunu şöyle kopyalıyorum. üç tane kişi olduğu için üç tane yazmam yeterli. Evet, böyle şey yaptım. Buraya da backend developer diyorum.
Buraya da Project Manager diyorum. Şöyle kaydettim. Evet. Tamamdır. Array'imizi oluşturduk. Şu an bir tane array tanımladık. İçine de üç tane I D'si ve title ve description, yani açıklama kısmı olan üç tane obje tanımladık. Ee, şimdi ise tek yapmamız gereken bu array'deki verileri almak. Bunun için bir tane fonksiyon açıyorum. Ee, get data diyorum buraya. Function get data dedim. Bu sefer de developers nokta map. Map fonksiyonunu kullanıyorum. Yani array'in içindeki verileri tek tek alabilmek için map fonksiyonu kullanılır. Hemen burada bir tane daha parantez açtım. Buraya da şey diyorum, data. Evet, şöyle bir tane arrow açtık. <clears throat> Ondan sonra da şey diyorum. If data nokta id, hatta şöyle diyelim, ilk başta bakalım datamız geliyor mu? Console nokta log data dedim. Aşağı iniyorum. Şu an tabii ki de çalışmayacak. Get data diyorum. Fonksiyonu çalıştırıyorum. Sonrasında ise bu alana dönüyorum. Evet, burada görüldüğü üzere datalarımız geldi. Hatta şunun I D'sini üç yapmayı unutmuşuz. İyi ki de yazdırmışız. Evet, görüldüğü üzere şimdi bir, iki, üç Backend Developer, Project Manager ve Frontend Developer description kısımları da hepsinin lorem ipsum olarak gözüküyor. Hiç problem yok. Hemen şimdi buraya dönüyoruz tekrar. <clears throat> If data nokta id dedim burada. Yani buradaki data nokta id ile bizim query param'dan gelen I D'yi eşleştireceğiz. E, dedim ki data nokta id eşittir I D'ye eşitse, yani hangi I D'ye dersek U R L params'tan gelen I D eşitse dedik. Hemen şöyle bakıyoruz. Mesela şu an bir numarada olduğumuz için frontend developer'ı gösteriyor. iki numara dedim. Backend developer'ı gösteriyor. üç numara dedim, Project Manager'ı gösteriyor. Yani eşleştirdiğimiz data hangisine aitse buradaki e, array'e göre. Yani buradaki bire mi eşit, query params'tan gelen üçe mi eşit, yani burada kaç yazıyorsa ona göre bir eşleştirme yapıyor. Tamamdır. Gayet güzel. Tam istediğimiz gibi çalışıyor. Şimdi biz bunu ekrana nasıl yazdıracağız? Burada D O M manipülasyonlarını kullanacağız. Bunun için de yapmamız gereken şey, Detail Page sayfasına geçiyoruz. Yine bir tasarım yapmayacağız. Buraya bir tane H bir tag geçiyoruz. Ee, I D verelim buna. Header diyelim. Header dedim. Ee, hemen altında da geçtim, bir tane P tag'i açtım. Buraya da description diyelim. Şöyle bir I D tanımlaması yaptım. Şunları da düzenli dursun diye bir tane divin içine atıyorum. Hatta bizim daha demin zaten container class'ımız vardı. Container'ın içine de tanımlıyorum. Tamamdır. Şimdi bunları tek tek burada e, D O M manipülasyonuyla alacağız. Let header dedim. Document nokta get element by I D dedim. Burada header'ı aldım. Let description dedim. Eşittir document nokta get element by I D dedim. Tekrardan description dedim burada da. Bu iki elemanı da burada şu an almış oldum. Hatta bunları da en üste alalım şöyle.
Şöyle direkt yukarıya taşıyalım. Tamamdır. Şöyle daha düzgün görsün, gözüksün her şey. Bakalım doğru almış mıyız? Önce onları bir test edelim. Console nokta log header dedim ve description dedim. Şöyle bakıyoruz. Evet, header ve description'ı almışız. Tamam. O zaman bunu silebiliriz. Şimdi aşağıya doğru iniyorum. Burada diyorum ki data nokta bir test etmek için şey yapalım. Title diyelim mesela. Bakalım title'ı veriyor mu? Evet, veriyor. O zaman yapmamız gereken şey belli. Gayet basit. Header nokta inner H T M L eşittir data nokta title dedim. Ve şöyle kaydettim. Evet, frontend developer ekrana geldi. Şimdi description diyorum. Nokta inner H T M L eşittir data nokta description dedim. Şöyle noktalı virgülümü de koydum. Bakıyorum. Evet, gelmiş. Ee, tabii alt alta durursa en azından güzel olur. Tasarım yapmasak da daha hoş gözükür. Bakalım bunun içinde hemen şöyle yapalım. Ee, nokta flex col diye bir şey oluşturalım. Ya da biz container class'ını zaten kaldırırsak body'de flex col dediğimiz için alt alta gözükecektir. Evet, öyle oldu. Hiç yeni bir tane class açmamıza gerek yok. Tamamdır. Şu şekilde kaydettik. Evet, görüldüğü üzere burada frontend developer ve lorem ipsum, yani açıklama kısmını yazdırmış olduk. iki numaraya geçiyorum. Evet, görüldüğü üzere backend developer geldi. Query params'tan I D'yi çekti. Gitti hemen bizim array'imizden buradaki I D'yi eşleştirdi. iki numaralı I D. A dedi, bu backend developer'mış. Hemen burada da gitti header nokta inner H T M L'de data nokta title yazdırdı. Description nokta inner H T M L'de data nokta description'ı yazdırdı. Yani gayet kolay ve basit bir işlem diyebiliriz aslında. Ee, hemen hemen her projede de işinize yarayacak bir şey. Çünkü normal şartlarda e, eğer bunu bilmiyorsanız tek tek gidip her sayfa için işte frontend developer nokta H T M L, backend developer nokta H T M L diye sayfaları oluşturmanız e, mantıksız olacaktır. Ama bu yöntemle tek bir tasarım üzerinden hepsine tek tek böyle e, nasıl diyeyim, bir array tanımlayarak ya da bir A P I'ye istek atarak, kuvvetle muhtemel zaten gerçek e, projelerde e, bir A P I olacaktır. Siz bir A P I'ye istek attığınız zaman A P I size bu dataları dönecektir. E, fakat bir A P I yoksa da atıyorum üç tane şey varsa, örneğin bir hmm, kuaför sayfası düşünelim. E, mesela üç tane kuaför çalışanı var. Her biri için tek tek sayfa yapmak yerine yine aynı şekilde böyle e, bir kendiniz array oluşturup ya da bir JSON dosyası oluşturup o JSON dosyasını istek atıp onu çekip sonrasında data nokta map'le ya da başka şekilde dönüp tek tek böyle yazdırabilirsiniz. Hem bu sayede e, H T M L kullanımınız azalır. Dersimiz bu şekildeydi. E, bence gayet verimli bir ders olduğunu düşünüyorum. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. E, lütfen abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Teşekkürler.